Lego bin dokuz yüz otuz iki yılında ahşap oyuncak şirketi olarak kuruldu. Günümüzde ise çocuklar ve yetişkinler için oyun ve öğrenme deneyimleri sunan dünyanın en büyük oyuncak şirketlerinden biri haline geldi. Peki Lego'yu farklı yapan ve yıllar içinde bu kadar büyümesini sağlayan neydi? Kırılma noktalarından biri bugün bildiğimiz Lego tuğlasının icadı ve bu taşların yüksek kalitede üretilmesiydi. Bu yaratıcılığın sonsuz şekilde kullanılmasına olanak tanıdı. Fark yarattıkları bir diğer alan ise farklı bakış açılarıydı. Lego onlar için yalnızca çocuklara yönelik bir marka değildi. Temalı setler, karmaşık modeller ile yetişkinlere de hitap ettiler ve oldukça geniş bir kitleye eriştiler. Günümüzde marka temellerini koruyarak yenilikler getiriyor ve geleceğe yönelik yatırımlar yaparak büyümeye devam ediyorlar. Lego bize inovasyon ve kaliteye odaklanmanın önemini ve pazarı genişletmenin gücünü gösterdi. Siz de Lego gibi sınırlarınızı zorlayarak yaratıcılığınızı konuşturun.